Sırf M S P'ye çatmak için emrinizdeki T R T'yi bu yaptıklarınızı milletten gizleyerek tek yanlı, haksız suni ithamlarla hem de kabadayılık taslamaya kalkışacak şekilde kullanacaksınız ve bütün bunlarla milleti aldatmaya çalışacaksınız. İşte Adalet Partisi'nin bu hafta içinde oynamak istediği oyun bu. C H P ve A P'nin iflasından sonra, bak ey T R T, bunu bu akşam millete duyuracaksın. C H P ve A P'nin iflasından sonra bu cümleyi bir türlü bu T R T'ye söylettiremiyoruz. Milletin teveccühü şimdi milli selamet üzerinde toplandı. Millet bu sefer mutlaka milli selameti deneyeceğiz diyor. İşte bu gerçekten dolayıdır ki Sayın Demirel erken seçim önergemizi verir vermez tek hedef olarak milli selameti seçmiştir. Baklayı ağzından çıkartmıştır. Bugüne kadar kapalı odalar içerisinde uğraştığı milli selameti şimdi kapı kapı dolaşıp bütün millete şikayet edeceğim demeye mecbur kalmıştır.